Mekruh vakitlerde hangi namazlar kılınmaz? Cevap, güneşin doğuşundan 45 dakika sonra, öğle vaktinden 40 dakika önce ve güneşin batmasından 45 dakika önce, kaza namazı, nafile namaz, vacip namaz ve cenaze namazı kılınmaz. Bu namazlar kılınırsa iade edilir. Ayrıca, imsak vakti ile güneşin doğuşuna kadar olan sürede ve ikindi namazı kılındıktan güneşin batışına 45 dakika kalaya kadar olan sürede, sadece nafile namaz kılınmaz, diğer tüm namazlar kılınabilir.